Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda Skibidi tuvalet bulma oyunu oyununu oynayacağız. Sabah çekmiştim, akşam da çekeceğim. İki günde iki video yani. Bir gün tatil, o, diğer gün iki tane video derken bir tane buldum. Köylü Skibidi tuvalet. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. yüz aboneye son yedi abone kaldı. Yaklaşıyoruz biraz. Normalde altı aboneydi. Bir kişi abonelikten çıkmış. Bu beni üzdü. Ve yüz aboneye az kaldı arkadaşlar yani. Ben bu videoyu çekmem sebebi çünkü abone olup like abone olup like atmanız. Ben de yani ben de abone olup like atarsanız ben de mutlu olurum. Anlatmaktan yoruldum. Şimdi şuraya çıkmam lazım. Nasıl çıkabilirim? Buraya çıkmayı bilen var mı arkadaş? Oyun oynuyor ama kendisi bilmiyor diyeceğim. Anladım. Buradan fırlayacağım. Galiba şuradan şöyle şuraya atlamam lazım. Ne olduğunu o şükür anladım. Buradan buraya, buradan dur. Buradan buraya. Normalken daha mı iyi atlıyor acaba? Çünkü böyleyken atlamıyor gibi geliyor. Ama büyük yani. Büyük olmak da büyük iyi bir şey. Büyük olunca da yani fazla uzana yani fazla yükseğe çıkabilir ama hoplaması kötü. Ben en iyisi şöyle yapayım. Fırla. Bak şöyle. Bir tane de kendim deneyeyim. Bu kendim şeyimde yok. Bakın yani. Kendim bal gibi çıkıyorum. Şimdi şuranın dibine kendim halimle çıkmaya çalıştım. Duvara çarpmasaydım çıkardım bak. Duvara çarpmasaydım çıkardım. Hemen yapacağım. Şimdi geliyor. Şimdi yapacağım. Şimdi yapacağım. Hem siz nasıl yapılacağını anladınız. Ben daha olmak istiyorum.
Tutundum. Ama yapılıyormuş, yapılıyor galiba. Çünkü tutundum. Yani yapılıyor. Tutunduğum için yapılıyor diye bir şey yok yani. Çıkamıyor da olabilir. Ama en iyi mesafeyi ayarlamanız lazım. Evet, çıktım. Çıktım. Grandpa mı? Bu iyi bir seviye mi? Bu mu? Yok. Grandpa hangisi? Bu mu? Grandpa en basiti mi diyorsun buna bir de ya? Grandpa da şuraya yazayım. Grandpa. Bu ne büyük baba? Bu Grandpa Spider. Nadirmiş ya. O kadar da iyi değil. Ben buraya zor çıktım. Buradan da şuraya çıkamaz mıyım be? Hadi lan. Hadi. Yes. Her yeri görebileceğim şimdi. Bakalım. <laughs> Hiçbirini göremedim. Gören var mı? Ben bulamıyorum. Hepsini bulmuşum neredeyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bulamamışım. on tane. on taneyi on dakika. Bir tanesini bir dakikada buluyorduk. Yaklaşık on beş dakika gibi bir şey var yani. Orada gördüm sanki de yok değilmiş. Aslında şuralarda olabilir. Ben şuralara çok gitmedim. Gördüm ama buraya nasıl gireceğim? Buradan nasıl gördüysem siz şaşırırsınız. Aha buradan girebiliyorum. O ses de ne be? Kedi mi yavluyor sanki bak. Burada bir tane var. dokuz. Üstte bir tane gördüm. sekiz. Şurada da var. yedi. Efsanevilere bitirmeme son iki. bir, iki. Şuna bir dönüşeyim. Mor. Oo, bu niye çok yavaş gidiyor? Drift atıyor bu. Ben bunu beğenmedim.
Şöyle başka yok galiba burada. Son yedi tane kalmış olmalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen yedi. Mekanların içinde olabiliyor. Bakalım. Bak burada vardır. Eminim şu çöpün arkasında var ya. Ben ne dedim ya? Biliyorum ben her şeyi. İnce tuvalet, bu da efsanevi. Son bir tane efsanevim kaldı. O da disco adamı tuvalet. Disco adamı tuvalet deyince sen aklına ne gelir? İpucu alalım. Hoş geldin. İki yatak kralı. İş yerinde bak. İş yerinde. Tuvalet kork iş yeri galiba. Buradaki asansörü geçemiyoruz ki. İş yerinde diyor bak. Başka ipucular alalım. Buraya iş yerindeymiş ama bunu bulmuşum. Ürkütücü bir yerde. Kilisede. Bak bu kilisedeymiş. Kiliseye gidelim. Kilise de buradaymış. Şöyle hemen kilisede. Kiliseden bulmamız lazım. Nerede? Yok ki kilisede. Ben dalga mı geçiyor? Gören var mı? Ben bulamadım. Kilisede diyor da dalga mı geçiyor acaba? Şunun tepesinde olabilir mi? Aynen orada orada gördüm. Ama oraya nasıl çıkacağız? Mantıken tepelere çıkmak lazım. Kilisede diyor. E tepelere nereden çıkacağız? Şuraya tırman falan yok. Aha buldum, buradan çıkacağım. Ama çok riskli. Ama bu beni yakalamıyor ki. O zaman şuraya çıktım, tamam. Bu helikopter tuvalet. Tamam, bunu aldım. Sonra kaldı altı. Hmm, bakalım şunu bulmuş muyum? Bu da mı kilisede? Tam bunu bulmuşum. Bazı kutuların arkasında şüpheli yer.
Kulüpte. O kulübe girilmiyor mu ki? Ben anlamadım orayı. O kulübe girilmiyor büyük ihtimalle ama bana zorla girdirecek. Şöyle kulübe gidelim. Giriliyormuş, benim haberim yok. Burada. Disco adam tuvalet de burada. Ha, diğeri de burada. Bak. Son bir, iki, üç. üç tane kalmış. Ben bunlar da ne? Neyse. Kulüpte dedi, onu da buldum. Şüpheli yer bazı kutuların arkasında. Bütün kutuların arkasını arıyorum. Kesin burada bir kutu, kutunun arkasında da. Eminim burada çok kutu var. Yani. Bazı kutuların arkasındaydı. Bulalım da şu oyunu bitirmek istiyorum. Siz de görmüş olursunuz. Part birden ve part ikiden. İzleye izleye geçer. Son üç tane kaldı. Ama kutuların arkasında dediği çok zor bence. Önceki bütün oyundaki bütün kutuları arattıracak şimdi buna. Burada betonlar var. Son üçünü nasıl bulacağım ya? Ürkütücü bir yer dedi. Korkunç olur. Yani şurası. Yani korkunç değil ama oyun için korkunç gibi duruyor. Ve yolda hiç kutu yok şu anlık. Ürkütücü yer dediği bura olur. Oyundaki en ürkütücü yer bura. Ama burada da değil işte. Şura mı? Galiba ora. Ürkütücü bir yer arıyorum. Neyse arkadaşlar. Son üç tane kalmış. O zaman onu da part üçe bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.